Müzik dünyası şokta. Güzelliğiyle gözlere, sesiyle de kulaklara hitap eden İngiliz sanatçı Adele, kulak enfeksiyonu geçirdi, önemsemedi. Ama sol kulağı artık duymuyor. İşitme kaybı yaşamaya başladı. Peki bu hastalık nedir ve nasıl belirti veriyor? Gelin bakalım. Her şarkısı müzik listelerini alt üst etti. Albümleri satış rekorları kırdı. Grammy ödülü aldı. Hem müzik dünyası çok şaşırdı hem de hayranları tabii ki çok şaşırdı. 36 yaşındaki şarkıcı doğumdan daha ağır acılar çektiğini açıkladı. <laughs> Güçlü sesi ve şarkılarıyla pop müziğin son 15 yılına damgasını vuran İngiliz şarkıcı Adele zor günler geçiriyor sahnesinde yaptığı açıklama sonrasında işitme kaybı olduğunu açıkladı ve hayranları çok üzüldü. 16 Grammy ödüllü İngiliz şarkıcı, söz yazarı, müzisyenin yaşadığı kulak enfeksiyonu onu kısmen saar yaptı. Orta kulakta sıvı biriktirerek ya da göribel bir enfeksiyon sonrasında işitme kaybı oluşturabilir hastalarda. Kısa zamanda müdahale etmek gerekir. Ne kadar erken müdahale ederseniz kaybın geriye dönüşü o kadar çoktur diyor uzmanlar. Ve uyarıyor. Bizim önerimiz orta kulak iltihabı sonrasında hastalarda herhangi bir işitme kaybı var ise zaman geçirmeden kulak burun muaz başvurmaları ve bir işitme testi yaptırmalarıdır. <laughs>